Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir doğru parçasında nasıl paralel çizebiliriz onu göreceğiz. Geçen dersimizde dik çizmeyi görmüştük. Şimdi de paralel nasıl çizeceğiz onu görelim. Bu dik çizmeden daha kolay bir konu arkadaşlar. Bir kere dik çizerken iki yöntemimiz var. Birincisi, paralel dediğimizde aklımıza ne gelecekti? Tren rayları. Yani yan yana yol çizgileri gibi birbirlerini hiç kesmeden yan yana giden çizgiler aklımıza gelecekti. Tren rayları arasındaki mesafe her zaman aynıdır. Eğer bir yerde daralır, bir yerde genişlerse tren burada ilerleyemez, raylardan çıkar. İşte biz bunu kullanarak paralel çizebiliriz mesela. Mesela burada bir AB doğru parçası görüyorsunuz arkadaşlar. Siz arada istediğiniz kadar belli bir boşluk bırakarak, dikkat ederseniz çizgilerden gidiyor. AB doğru parçası sağlı sollu bir şekilde gidiyor. Siz de aynı doğrultuda, bakın aynı şekilde sağlı sollu arada belli bir mesafe bırakarak, ben burada 4 birim boşluk bırakmayı tercih etmişim. Siz tabii ki isterseniz 2 birim de bırakarak şuraya da çizebilirsiniz. Bu arada boyları burada önemli değil. Şunu diyebilirsiniz: AB doğru parçası hocam çok uzun, aşağıda çizilen ise daha kısa. Boyların aynı olma gibi bir derdimiz yok. Bizim önemli olan paralel bir şekilde çizilmiş mi? Bizim için önemli olan nokta o. Yoksa biri kısa olmuş, biri uzun olmuş. Hatta ve hatta illa alt alta olmasına da gerek yok arkadaşlar. Şöyle yan tarafa da çizebilirsiniz. Önemli olan nokta paralel bir şekilde, yani tren rayları gibi gidiyor mu, gitmiyorlar mı? Birbirlerine o şekilde duruyorlar mı, durmuyorlar mı? Bizim için önemli nokta o. Sağlı sollu giden çizgilere siz de sağlı sollu çizerseniz, mesela başka bir tane çizeyim. Bakın bu şekilde çizdiğinizde paralel çizmiş olursunuz. Burada neden 4 birim diye merak edebilirsiniz. Örnek alarak ben 4 birim, bakın her iki tarafta da, şurada da 4 birimlik bir boşluk var. Burada da, yani her tarafta mesafe aynı. Diyelim ki bu sefer doğru parçanız yukarıdan aşağıya gidiyor. EF doğru parçasını görecek olursanız bu da yukarıdan aşağı çizgiler boyunca gidiyor. Tabii ki burada kareli zemin bizim için önemli. Bize kılavuzluk yapıyor. Yukarıdan aşağı siz de bakın GH doğru parçasını çizmişiz. GH doğru parçası aynı EF doğru parçası gibi yukarıdan aşağıya geliyor. Burada da 5 birim boşluk bırakmayı uygun görmüşüm. Siz isterseniz çok kısacık hemen bir birim boşluk bırakarak, isterseniz 2 uzunluğunda, isterseniz 3 uzunluğunda istediğiniz boyda çizebilirsiniz. Önemli olan birbirlerine karşı durumları nasıl duruyorlar? Aynı tren rayları gibi paralel bir şekilde duruyorlar. Mesela sembolle yazacak olursak, mesela burada EF Doğru parçası, hatırlarsanız kapı yapıyorduk kenarlarına, paraleldir. Kime? G, H doğru parçasına diye bu şekilde yazabiliriz. Peki asıl mesele şu. Ya yukarıdan aşağı gelenlere ya da sağlı sollu gidenlere, çizgilere paralel çizmek kolay. Çizgileri kullanarak. Asıl mesele çapraz gidenlere paralel çizmek ya da paralel mi değil mi anlayabilmek. Aslında bunu paralellik konusunda işlemiştik. Tekrar işleyelim. Ben burada aradaki boşluktan bahsetmeyeceğim. Yani şuradaki konuyu anlatmayacağım. Bu biraz kafa karıştırıyor. Aslında çapraz gidenler için en güzel yol arkadaşlar çaprazlarının nasıl gittiğini yakalamak. En temiz yol bu aslında. Ha, tabii ki yukarıdaki eşit birimde boşluk bırakmayı da kullanabilirsiniz. Bunu da görebilirsiniz ama çaprazlarda biraz sorun çıkarabiliyor, kafa karıştırabiliyor. Çapraz giden doğru ya da doğru parçalarında yapacağımız olay şu. Hatırlarsanız dikme çizerken de bunu yapmıştık. Siz doğru ya da doğru parçalarının nasıl bir çaprazlıkta gittiğini yakalarsanız hemen mesela aşağıdakine bakalım. Aşağıdaki doğru parçamız, hemen iki tane köşelerden geçen nokta seçtim. 2 aşağıya 3 yana çaprazlığıyla gidiyor bakın. 2'ye 3 çaprazlığında. Siz tabii ki şunu da diyebilirsiniz. İlla aşağıdan değil yukarıdan da gidebilirsiniz. 3 yana 2 aşağıya. Gene aynı şey. 3 yana 2 aşağıya. Peki. Ne taraftan bakarsanız bakın, ister üstünden bakın ister altından bakın. Aynı kapıya çıktığını göreceksiniz. Bakın 2 aşağıya 3 yana, 2 aşağıya 3 yana. Yukarıdan bakarsan 3 yana 2 aşağıya aynı kapıya geliyor. Peki bunu bulduk. Üstteki doğru parçasına da baktığımızda bakın buna da üstten bakmışız mesela. 3 yana 2 aşağıya. 3 yana 2 aşağıya. Aynısı. Aynı şekilde gidiyor arkadaşlar. Aynı yan yana giden iki bisikletli gibi düşünün. İkisi de aynı çaprazlıkta giderse aynı doğrultuda gidiyorlar demektir. Yani birbirlerine hiç ama hiç çarpmayacaklar. Yani kesişmeyecekler anlamına geliyor. Bu da paralel olduklarını bize söylüyor. Tabii ki farklı noktalar seçebilirsiniz. Mesela siz burayla burayı seçtiğinizde gene aslında aynı kapıya çıkıyor. Bakın 3 yana 2 aşağıya. Tekrar 3 yana tekrar 2 aşağıya. Örüntü şeklinde sürekli aynı şeyi tekrar etmek zorunda. Mesela belli bir yerde hocam 4 yana 2 aşağıya gitseydi gidemez arkadaşlar. O zaman çizgi düz gitmiyor demektir. Kırılmış demektir. Yani şöyle bir şekilde gidiyor demektir. O da zaten bizim sorularımızda karşılaşmayacağımız bir durum.
Dikkat ederseniz dik çizerken direksiyonu kırıyorduk. Tam tersini yapıyorduk. Ama burada paralel çizmek istiyorsanız iki çapraz giden çizgi birbirine paralel mi değil mi bunu anlamak istiyorsanız çapraz gidişlerini bulduğunuzda eğer aynı çaprazlıkta gidiyorlarsa paraleldir. Diyelim ki size dedi ki bu ikisine paralel bir tane de siz çizin. 3'e 2 çaprazlı ya da 2'ye 3 çaprazlı. Rastgele yukarısı boş, yukarıdan bir yer seçelim. Şurada bir nokta seçiyorum arkadaşlar. Aynı şeyi mesela 2 aşağı 3 yana dedik ya. Ben de 2 aşağıya ve 3 yana gittiğimde bakın nereden geçiyor? Buradan geçiyor. İsterseniz devam da edebilirsiniz. 2 aşağıya 3 yana. Bakın buradan geçiyor. Elinize düz bir cisim ya da cetvel alarak birleştirdiğinizde işte istediğiniz boyda çizebilirsiniz. Boyu önemli değil demiştik arkadaşlar. İşte bu iki doğru parçasına paralel bir tane de ben çizmiş oldum. Şöyle temizleyelim hepsini net bir şekilde. Bakın, görün. Baktığınızda paralel oldukları anlaşılıyor. Ama hiçbir zaman şunu yapmayın. Aa işte bunlar paralele benziyor. Hayır arkadaşlar. Size burada en ufak bir karelerde oynama paralelliği bozacaktır. Bakın mesela bozayım. Şurada bir nokta seçeyim. Bir de şuradan seçeyim. Birleştiriyorum. Bak işte. Baktığınızda paralel gibi duruyor. Şöyle iyice tam düz çizemiyorum elimle olduğu kadar. Bakın paralel gibi duruyor ama duruyor. Bizim bunu ispatlamamız lazım. Öyle bakarak bunu söyleyemeyiz. Peki ne yapacağım? Hemen iki tane bakın köşe seçtim. Tam köşelerden geçen. Nasıl bir çaprazlıkta gidiyor? 1, 2, 3 aşağı, 4 yana. 3 aşağıya, 4 yana gidiyor bu. Peki bizim doğrularımız nasıl gidiyordu? Verilen iki siyah doğru. 2 aşağıya, 3 yana gidiyor. Yani 2'ye 3 çaprazlığında gidiyor. Ama mavi çizdiğimse 3'e 4 çaprazlığında gidiyor. Yani aynı değil. Aynı olmadığı için bu 4'ü 3. çizdiğim mavi doğru parçası siyahlara paralel değil. Ne kadar bakınca paralel gibi gözükse de paralel değil arkadaşlar. Buradaki püf nokta dediğim gibi çapraz gidişatı yakalamaktan geçiyor. Evet. Bir dahaki dersimizde bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Hem dik nasıl çizeceğiz hem de paralel nasıl çizeceğiz. Onlarla ilgili alıştırmalar yaptığımızda ikisinin arasındaki farkı çok daha rahat bir şekilde görmüş olacaksınız. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.